Dur, dinlen, başar. Sürekli çalışmak mı, mola vermek mi daha verimli? Sürekli mola vermeden çalışırsan dikkatin dağılır. Beynin uzun süre yoğun bilgi işlemeye çalıştığında yorulur ve verimi düşer. Sürekli çalışmak beynin bilgiyi depolamakta zorlanmasına yol açabilir. Düşük verimlilik zaman kaybına yol açar. Uzun süre çalışmalar sıkıcı hale gelebilir ve motivasyonunu azaltabilir. Kısa molalar yeniden odaklanmayı sağlar. Ara vermek beynin dinlenmesine ve daha iyi işlem yapmasına neden olur. Beyin kısa süreli dinlenme ile bilgiyi daha verimli bir şekilde işler. Kısa aralar çalışma sırasında motivasyonun korunmasına yardımcı olur. Kısa yürüyüşler veya basit egzersizler fiziksel sağlığı korur ve zihinsel tazelik sağlar. Zihnin dinlenmeye ihtiyacı vardır. Yoksa başarıyı bulamazsın. Albert Einstein.